Merhaba arkadaşlar, şu an Rubik's Cube nasıl yapılır videosunda bahsettiğim küp rotasyonları videosundasınız. Burada size küpün küpte kullanılan algoritmalardan bahsedeceğim. Right, front gibisinden. Şimdi algoritmalara geçelim. Right demek küpün sağ tarafı. O yüzden right yazdığı zaman şuradaki gibi right yukarı. Yukarı mı aşağı mı olduğunu karar vermek için şöyle yapıyoruz. Right tarafında küpün bir saat varmış gibi hayal ediyorsunuz. Saatin dönüş yönü şu şekildedir, değil mi? Oklar bu şekilde döner. Buna saatin yönü, ter, saat yönü deniyor. Eğer üzerinde apostrof yoksa, yani dümdüz bir R varsa o zaman saat yönünde çevireceğiz. Eğer R'nin üzerinde buradaki gibi bir çizgi varsa, R ters yani right ters, o zaman da burada bir ter, ters yönde dönen saat olduğunu düşünüp right'ı ters yönde döndürüyoruz. Şimdi left'e geçelim. Küpün bu sefer sol parçasını kullanacağız. Left yazdığı zaman apostrofsuz küpün left bölümünde bir saat varmış gibi düşüneceksiniz. Yine saatin dönüş yönü left oluyor. Buradaki gibi left ters de burada ters dönen saat düşünüp left ters yapıyorsunuz. Şimdi front'a geldik. Buradaki gibi front varsa şöyle döndüreceksiniz. Bu sefer sağa sola bakmak yok. Direkt önümüzde saati hayal edip dönüş yönünde front ve buradaki gibi front ters. Front en kolayı diyebiliriz. Şimdi küp U yani up. Up'a geldik. Bunda küpün üstte bulunan bölümünü, yüzeyini bir saat varmış gibi düşünüp yine up ve up ters şeklinde. Saat düz dönüyorsa up, saat ters dönüyorsa up ters. Şimdi down'a geldik. Down birazcık daha karışık. Bunda küpü çeviriyorsunuz. Saat ters yöne dönüyorsa down ters, düz yönde dönüyorsa down. Buradaki gibi. Yani down ters, şu parmakla yapıyorum ben. Orta parmak. Down ters, down ters, down ters, down ters. Bununla da yüzük parmakla yapıyorum. Down düz, down düz, down düz, down düz.
Şimdi sonuncuya geldi sıra. Örneğin yeşil taraf öndeyken buradaki gibi back yazdığı zaman küpün en arkasını düşünüp, yani yeşilin karşısını beyaz maviyi düşünüp back'ken saat yönünde düşüneceksiniz. Yani saat yönünde şöyle oluyor. Bu sefer arkada saat var gibi düşünüp onu çeviriyorsunuz. Sonra mesela back düz yazıyor diyelim. Bu şekilde çevirdik. Tekrar geri çevireceksiniz. Örneğin algoritma yapıyoruz. Right, up, right ters ve back dedi diyelim. Bakıyorsunuz back şöyle dönecek. Back yapıp tekrar eski haline dönüyorsunuz. Mesela left, up ters, front ters gibi. Arkadaşlar bu videoyu Rubik's Cube yaparken kullanacağımız algoritmaları anlamanız için çektim. Umarım faydalı olabilmişimdir. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayınız. Videonun altındaki açıklamadaki linklerden Rubik's Cube nasıl yapılır videosuna geri dönebilirsiniz.